Aman da aman kimler gelmiş, kimler gelmiş, kimler hoş gelmiş benim ahiretliğim, hoş gelmiş.
Sevda! Sen ne büyümüşsün, değişmişsin böyle. Maşallah. Süheyl ablacığım.
Hadi bulduk gel.
Ne oluyor ya?
Ablam babaannenin misafirleri yeni mantılardan tadacakmış dedi. Geldik.
Kimmiş peki bu misafirler?
Ya kim olacak işte? Babaannemin salavat zincirinin halkalarından bir tanesi herhalde. Mantılar geldi.
Aa! Sevda bak Demir'in elinden alsana mantıları.
Ay özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim.
Sevda bir şey yok değil mi? Dur bırak bırak. Ay ne olacak? Merak etme bir şey olmaz kız, ne olacak?
Ya affedersin Sevda, ben tabii öyle birden uzatınca sen boşluğa geldin herhalde. Kusura bakma.
Kızlar iyi misiniz?
Ay yok bir şey babaannem, geliyoruz.
Ya kusura bakmayın.
Ay ne olacak Allah aşkına? Demir, Kıvırcık sen tanıdın mı Sevda'yı?
Ha! Kayseri'den değil mi? Minik tospa.
Ay hiç değişmemiş değil mi?
Yok vallahi yani yolda görsem tanımam ama sakarlığı aynı. <laughs>
Ay kız, Sevda ne utandın bu kadar? Ne olacak canım ya? Yere düşen bir şekerlik olsun. Kırılmadı zaten. Bakayım. Yanakları da bak nasıl utandı. Al al oldu vallahi resmen.
İlk defa sakarlıktan yanağı kızaran birini görüyorum.
E hadi o zaman dikilmeyin, içeri geçelim.
Yok benim dükkana dönmem lazım.
E bir geçseydik. Hı.
Misafirleri ayıp olmasın diye ya.
Elmas teyze de içeride, bir elini öpüver.
Ya annemler toptancıya gitti diyorum sana, anlamıyor musun? Dükkan boş ya, manyak mısın?
Ay tamam 2 dakika Yasemin bakıverir canım, ne olacak değil mi Yasemin'ciğim? Hadi içeri.
Elmas mı?
Şey diyordum
Çocukluk yıllarımızı hatırlıyor musun Demir?
sizin
Hani bir defasında beni boğulmaktan kurtarmıştın.
Kayseri'de falan nasıl gidiyor bu onlar?
Kayseri'de mi? Suda değil herhalde.
Şimdi şey soracağım, öğrenmek istiyorum.
Böyle bir ortamdı ki boğulmuş hissettim.
O benim kahramanımdı. Hatırlıyor musun, bir defasında da taş atıp başımı yarmıştın.
Bunun
Bence.
O taşı hala saklıyorum.
Sebep?
O bizim ilk iletişim aracımızdı. Çeyiz sandığıma koydum.
Tedavi olmayı düşündün mü hiç?
Ne alakası var? Böyle şeyler o kişiye verdiğin değeri gösterir. Bana küçükken bir lakap takmıştın, hatırlıyor musun Demir?
Hatırlıyor musun gerçekten?
Minik tospa mı? Ama o zaman çok semirmiştin, kiloluydun bayağı yani.
Evet ama artık öyle değilim.
Evet, evet.
Minik tospa mı?
Küçüktük.